Evet, yanımızda Ergene Velimeşespor Başkanı Serkan Bezgin var. Ee, Sayın Bezgin, öncelikle vatanımıza, milletimize başı sağ olsun, geçmiş olsun diyorum. Sizler ne söylemek istersiniz?
Ee, tabii ki öncelikle ülkemizin ve milletimizin başı sağ olsun diyorum ben de. Ee, Allah inşallah böyle bir felaketi bir daha ülkemize, hatta dünyamıza göstermesin. Gerçekten zor bir süreç. Televizyondan izliyoruz. İçimiz acıyor. Ama tabii de bizim kaymakamlık olarak, sosyal yardımlaşma olarak, belediye olarak yardım toplayıp göndermekten başka elimizden bir şey gelmiyor şu anda. Tabii ki izin verseler biz de gidelim orada bir şeyler yapalım. İnsan duramıyor buralarda. Ama e, bu işi uzmanların yapması her zaman iyidir. E, gerçekten e, sözün bittiği yer. E,
Evet, e, başkanım, sonuçta e, biz aynı ligde oynayan Kahramanmaraş Spor var. E, oradaki futbolcular da birbirine hepsi arkadaş sonuçta. E, siz, buradaki futbolcuların son durumu nedir? Yani son onların da aileleri falan var mı orada?
E, tabii ki şimdi orada Kahramanmaraş Spor var. Bizim ligde oynuyor. Elazığ Spor var. E, tabii diğer takımlar da var. Ben bizim gruptakilerini, bizim ligdekilerini söyledim şu anda. E, bunlar liglerden çekilirse tabii lig biraz karışır. E, şu anda zaten T F F'de de bunların toplantıları olacak. Şu anda bize üç dört Mart'a kadar futbol oynanmayacağını söylediler ama toplantıdan sonra kesin sonuç çıkar. Çünkü bizde de futbolcular kendi memleketleridir oraları. Akrabaları, yakınları var. Onlar da burada durunamıyor. Memleketlerine dönmek istiyorlar. Yani ileriki günlerde T F F'den bilgi alacağız. Ligin düşüp düşmeyeceği veya durup durmayacağı, devam edip etmeyeceği hakkında bilgi alacağız.
Teşekkür ederiz. Evet, e, Velimeşespor Başkanı Sayın Serkan Bezgin'le beraberdik. Kendisine teşekkür ediyoruz. E, yeni baştan e, Türkiye'ye büyük geçmiş olsun. Vatanımıza, milletimize büyük geçmiş olsun. E, sağ kalanlara acil şifalar diliyorum. E, vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Herkese şimdilik buradan e, görüşmek üzere diyorum.